Yusuf. Geldi. Vallahi geldi.
Şş, tamam. Tamam, sakin olun. Siz oturun, o değildir. Ben baktım kapıya. Oturun. Buyurun. Ne vardı?
Bana bak, Bora nerede? Ne yaptın oğluma?
Ben oğluna hiçbir şey yapmadım. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Bak, oğluma ne yaptığını söyleyeceksin. Oğlum nerede diyorum sana, anladın mı? Arıyorum, cevap vermiyor. Üstelik telefonu tamamen kapalı. Merak ediyorum oğlumu. Oğluma ne yaptığını söyleyeceksin. Eğer yerini bilip de söylemiyorsan...
Bilmiyorum diyorum Seher Hanım. Bilmiyorum oğlunuzun yerini.
Oğluma ne yaptığını söyleyeceksin. Ne yaptın oğluma?
Bana bak hanım. Bilmiyoruz dedik ya, sen daha ne soruyorsun? Git buradan. Daha fazla da rahatsızlık verme. Oğlundan da senden de fenalık geldi canım.
Asıl sen bana bak. O yanındaki kız var ya, hala oğlumun nikahlı karısı. Hem oğlumun karısını kaçıracaksınız, hem de bana böyle laflar edeceksiniz, öyle mi? Bu ne cüret?
Senin oğlun zorla, şantajla evlendi Gönül'le. Ama artık adalet zamanı. Herkes hak ettiğini çekecek. Zorbalık devri bitti.
Ya sen, sen hiç mi utanmıyorsun? Ha? Oğlumun karısıyken eski aşığının evine gelmekten utanmıyor musun? Seni gurursuz, haysiyetsiz.
Seher Hanım yeter artık. Biz size söyleyeceğimiz her şeyi söyledik. Rahatsızlık istemez daha fazla. Lütfen gider misiniz buradan?
Ha şuna bak ya. Kapımıza kadar gelmiş bize ahlak dersi veriyor. Ahlaksızlar.
Anacığım tamam, tamam. Tamam geçin hadi, sakin olun. İçeri geçin. Hadi Gönül. Hadi içeri. Hadi.
İşte oradayken de böyle oluyordu. Sürekli yargılayan sözler, hakaretler.
Ya ben isteyerek mi evlendim de bana evli bir kadınsın diyor. Zorladılar beni. Ben zorla evlendim. Yoksa ben seni hiç yalnız bırakır mıyım? Hiç gider miydim ben?
Biliyorum Gönül. Biliyorum güzel gözlüm. Ama ağlama lütfen. Ağlamanın zamanı geçmedi mi artık? Yeterince ağlamadın mı? Artık güleceğiz. Bak göreceksin, bundan sonra hayatımız o kadar güzel olacak ki. Kendi gözlerine göreceksin, inan bana.
Ya biliyorum Yusuf. Ben biliyorum da Bora hala yok ortalarda. Seyran'ın da annesi de bilmiyor ki nerede olduğunu. Kim bilir nerede? Kesin yine bir şeyler planlıyor. Allah bilir nasıl mahvedecek yine hayatımızı ya. Ya ben bu insanlardan hiç kurtulamayacakmışım gibi geliyor. Ne yapayım, elimde değil. Korkuyorum ben, korkuyorum.
Sevdiğim, kurtuldum bile, sen farkında mısın? Şu an neredesin bak bakalım çevrene. Neredeyiz biz? Mahallendesin. Evindesin. Kim var senin yanında? Yusuf'un var. Güvendesin. Ayrıca o namussuz herif ne yaparsa yapsın. Biz böyle el ele, diz dize olduğumuz sürece her şeyle savaşırız.
Savaşırız değil mi?
Savaşırız tabii ya. Savaşırız. Ben bundan sonra seni bir kez daha kaybetmeye göze alabilir miyim sanıyorsun? Hı? Alamam. Hadi. Sil bakayım o güzel gözyaşlarını. Bir daha da o namussuz herif yüzünden. Tek damla yaş da akmayacak şu güzel gözlerinden. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Seni çok seviyorum Gönül.
Ben de seni çok seviyorum.
Gel buraya.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.